Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yani maça gireceğim. Ondan sonra bol bol oynayacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maça girdi. Şimdi ee, neydi? Savaşabiliriz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Arkadaşlar tek, tek hesaplaşma oynuyorum. Ve bilgisayardan oynuyorum. Gel gel gel. Öl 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 öl. <laughs> Da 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 da. Down down down. Ay beş yüz on canı kaldı. Hadi ultiyi atamadan öldürdüm. Ey. Ultiyi atamadan öldürdüm. Rosa Rosa. Rosa git peşimden. Peşimden git. Bak ultiyi çakarım. Git. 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 Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Gel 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 gel. Oba. Ey. Arkadaşlar. Rosa'yı da öldürdük. on iki yükümüz var gördüğünüz gibi. Birisi e, benim imlecimi çalmış. Bununla bir dost olalım. Ona maçı salacağım. Hiç salar mıyım lan? <laughs> E e e e Bom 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 tam tim tom prom tam tim tom prom tam tim tom prom tam şumaman prom tam tim tom prom tam tim tom prom tam tim tom prom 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 om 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 pre pu ba bam bim bom pu ba bam bim bom pu ba bam bim bom pu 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 pu. Arkadaşlar Brawl Stars serisini başlatabilirim. Tabi isterseniz bunu yorumlarda yazın. Yorumları açacağım.
Gözlerinin yeşilini özledim. Ya kutulara sıkma. Kutulara sıkma. <gasps> Korkuyorum. Allah, hayır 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 hayır. Allah'ım ya ben bilgisayara vuracağım ha. Allah'ım ya. <sighs> Arkadaşlar ben bu oyunda var ya çok kötüyüm. Ay. Uh. Öl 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 öl, beni öldüremezsin, öldün işte bu. Hadi gel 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 gel. Boom. Ultimi kafasına çaktım valla. Arkadaşlar bu e, oyunun ikinci bölümü, bir önceki Brawl Stars videosunda maça girememiştik. Aa, Elif Beyza Türkler. Ama geçmiş olsun. Ey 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 ey. Neyse. Okey yazmış adını. Sizce arkadaşlar nasıl oynuyorum? Prolaşmış mıyım? Bunu yorumlarda belirtin. Elif öleceksin. Kız öleceksin. <laughs> Tabii ki krala öleceksin. Arkadaşlar birinci olursak alkışlayacağım. Birinci olursam beni tebrik edin. Rosa var orada. Hani? Ey. <laughs> Ne öldürmeye çalışıyorsun oğlum? Allah Allah. Çok pişmanım onlardan gözlerinin. Arkadaşlar savaş kutusundan ne çıkacak, bir şey çıkmadı. Gözlerini yeşilini özledim. İrem abla neden daha ya gıcıkmışsın. Hadi ve sen atak.
Emzim oldu. İrem abla hadi del. Hadi gel. Hadi del ne ya? Ya gıcıkmışsın. Gıcıkmışsın, hadi versus atak. Kardan Cansu bak seni döverim. Hadi kul hadi kulüpten çık. Çabuk yan, yanına gelir döverim. Gelirim döverim. Çık dedim. Bana enerji ver, bana enerji ver. Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar şu e, uzay savaşları güncellemesinde çok fazla mutlu olmuştum. İkinci Brawl Stars videosu. Mehmet Paşa vay ama öldü vay. <clears throat> Ne yapıyor? Nupo. Hasan senin Rosa almanın alman bir şeyi kastetmiyor. Ben Şeliyim oğlum. Oğlum ben Şeliyim. Ben Şeliyim. Şeli. Aramızda altı beşik fark var. Ben kralım, seni ultiyle alırım. Arkadaşlar oyunumuz çok güzel gidiyor. Bakalım video kaç dakika olmuş? sekiz. Neyse bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.